Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC Luna USDC hakkında konuşacağız. Dün biliyorsunuz çok güzel yükselişler görmüştük fakat bu yükselişler bir şekilde Terra'nın paylaşımı sebebiyle bir kısmı verilmiş oldu. Yani şu an itibariyle sert bir düşüş görüyoruz, sert, sert bir düzeltme var. İlerleyen süreçte neler olacak? Bir doğrulayıcının Terra ekibine sert açıklamaları oldu. Bunların hepsini sizlerle değerlendirmeye çalışacağız. Dilerseniz ilk olarak LUNC Coin'den başlayalım. Son 24 saatte LUNC Coin'de %22,60'lık düşüş görüyoruz fiyatta ve hacmine baktığımızda %42,86'lık gerileme söz konusu. Tüm bu düşüşe rağmen yine de hacimde 13. sırada bulunması bizler için pozitif tabii ki ve yakımların da biliyorsunuz yaklaştığı düşünülünce dünkü hacimler bizler için çok güzel olmuştu. Evet, devamı gelse çok daha güzel olurdu ama bundan sonra biraz daha önümüze bakacağız diyelim. USDC'ye bakacak olursak şöyle USDC'den devam edelim. USDC'de de fiyatta %42,42'lik hemen hemen bir düşüş var. Hacmine baktığımızda %3,69'luk düşüş görüyoruz. Burada da 1.2 milyar seviyelerine yakın ilerliyor şu anda hacmi. Onun dışında USDC ve LUNC'da dünkü hacimlerle birlikte zincir üzerinde de yakımların güzel bir şekilde devam ettiğini söyleyelim. Ve şöyle de bir durum söz konusu. Dün gece saatlerinde şuralarda USDC yeniden bir hamle yapmaya çalıştı. Yani 33-34'lerden bir hamleye kalkıştı ve 45'lere 46'lara kadar yükseldi. 4,5 sent seviyelerine kadar yani yükseldi. Fakat sonrasında sabah saatleriyle birlikte yeniden bir düşüş gördük. Luna'ya da bakalım son olarak. Luna'da da %22,36'lık bir düşüş görüyoruz. Bununla birlikte hacimde de %43,20'lik gerileme söz konusu. Tabii Luna bu iki coin'e nazaran biraz daha geri planda kalmıştı. Neredeyse bu yükseliş öncesi seviyelerine ulaşmış oldu. Hacim açısından da %43'lük bir düşüş yaşayarak bu iki coin'den yine fazla bir hacim kaybetmiş oldu. Şimdi haberimize geçecek olursak, biliyorsunuz bir önceki videoda zaten bunu paylaşmıştık. Düşüşün sebebini konuşmuştuk. Mintcash diye bir Twitter hesabının ve bir projenin, artık ne tam olarak bilmiyorum. Bunun bir paylaşımı oldu. İşte biz USD 2 çıkaracağız. İşte Terra vizyonuyla devam edeceğiz tarzında bir paylaşım var. 9 Ekim'de yapılan bir paylaşım var ve dün akşam saatlerinde nasıl oluyorsa Terra ekibi bunu görmüş muhtemelen. 2 ay geçmiş artık üzerinden.
Ve bu paylaşımı görmüşler. Biz buna yanıt verelim demişler. Yani nasıl olduysa USDC %300 yapmış, LUNC %50 yapmış, Luna %20 yapmış. Ben buna bir yanıt vereyim diyor. Yani bana çok mantıklı gelmedi. Her neyse devam edelim. Bu şekilde paylaşım oluyor. Lütfen Terraform Labs'in Mint Cash'e hiçbir şekilde dahil olmadığını unutmayın diye bir açıklamada bulunmuşlar ve bunun da doğrudan ne yazık ki fiyata etki ettiğini görüyoruz. Şimdi bu paylaşım tabii ki çok fazla tepki çekti. Zaten görüyorsunuz 523.000 görüntülenme almış. Aşağılarda da bayağı bir ne diyelim? Yani çok fazla yorum var. Tepki var. Sonrasında Interstellar LUNC biliyorsunuz çok fazla oylamalarda isimlerini görmüştük. %6 seviyelerinde yanılmıyorsam oy güçleri vardı. Çok güzel bir açıklamada bulunmuşlar. Çok güzel bir tepkilerini göstermişler. Kendini bir ürünün resmi ikinci versiyonu gibi göstermeye çalışan bir projeye dalmak yerine sarhoş bir halde kumarhaneye gitmek çok daha iyi olacaktır. Uyarıldın diye çok güzel bir açıklamada bulunmuş. Zaten bu adamlar eğer dolandırıcıysa bir şekilde kendilerini belli eder ki zaten adamlar diyor ki işte biz bunlar gibi olacağız. Biz bunlara hani bunların yaptığı hataları yapmadan yeni bir Terra oluşturmaya çalışacağız. Terra vizyonunu yeniden oluşturmaya çalışacağız. USD 2.0'ı getiriyoruz diye açıklamada bulundular. Sen bunda bir sıkıntı görüyorsan buna 9 Ekim'de yanıt verecektin. Kullanıcılar bunun üzerinden 2 ay geçmiş. Belki buna yatırım yapan insanlar var. Madem çok düşüncelisin, bunu o zaman yanıtlayacaktın. Buna karşı o zaman önlem alacaktın. Sen gittin 2 ay sonra buna yanıt veriyorsun. Sonrasında işte diyorsun ki buna işte bunlarla bizim bir payımız yok. Bunlarla bir işimiz yok. Mağdur olan insanlar belki var ve çoktan belki mağdur olan insanlar senin yüzünden mağdur oldu. Niye daha öncesinden o zaman açıklama yapmadın? Bunu da insanlar düşünür ve burada da Interstellar LUNC çok güzel bir açıklama yapmış. Kendini bir ürünün resmi ikinci versiyonu gibi göstermeye çalışan bir projeye dalmak yerine, yani bu projeye karşı bir açıklama yapmak yerine gidip işte sarhoş bir halde kumarhaneye gitsen daha iyi olurdu senin için demiş. Uyarıldın diye de çok güzel bir açıklama yaptı. Yapacak yorum yok. Gerçekten artık açıklama yapacak söz bulamıyorum. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Terra'nın bu kadar mı basiretsiz bir ekip olduğunu artık gözlerim, aklım almıyor. Yani inanmak istemiyorum. Evet, 100 dolarlardan 4 sıfırlı seviyelere coin düştü. Luna düştü. Ve bundan sonrasında da bir çalışma oldu. Ama bu çalışma yine Terra ekibi sayesinde olmadı. Topluluk kendi çapında geliştiricilerle, gönüllülerle bir şekilde işler yapmaya başladı. Ve ona rağmen de diyorum ki yani gerçekten iyi bir yol almışız. Yani şu Terra ekibine bakınca, şu Terra yönetimine bakınca LUNC gerçekten çok çok bile iyi gelmiş. Yani çok iyi seviyeye bile gelmiş diyebiliriz. USDC için işte 1 dolar seviyeleri gerçekten hayal edilebilir diyorduk. Ama böyle hani bunları görünce artık insanlar daha da bezdi. Yani çok daha fazla yatırımcı kaybettiler. Hem Luna'dan kaybettin, hem LUNC'tan kaybettin. Yani mantık ney, plan ney? Gerçekten anlayamadım. Yani beni aydınlatın lütfen. Yorumlarda beni aydınlatın. Interstellar LUNC diyorduk. Evet. Çok güzel bir açıklama yapmış. Doğrulayıcı, önemli doğrulayıcılardan bir tanesi ve gerçekten LUNC için de işte çoğu yakım oylamasında evet oyu verdiğini hatırlıyorum. Önemli bir doğrulayıcı bu şekilde açıklamada bulunmuş. Umarız kulağına gider. Bakalım bu yoruma da 2 ay sonra mı yanıt verecek? Hep birlikte göreceğiz. Onun dışında şu an için söyleyebilecek çok bir şeyimiz yok. Terra ekibinin basiretsizliği yani veya kasti bir şekilde mi yaptılar bunu da bilemiyorum ki bana biraz daha kasti gibi geldi. Çünkü %300 yükseliş yaşayan bir USDC var sonuçta. Senin bırakmış olduğun bir coin, topluluğa kalmış olan bir coin. İşte yine aynı şekilde LUNC'u da düşünecek olursak birisi %300 yapmış, birisi %50 yapmış. Senin coin'in %20'ler, %20 seviyelerinde yükseliş yapmış. Ben bunların önünü kapatayım mı dedi acaba? Yani anlayamadım. Bakalım ilerleyen günlerde bunun da kokusu çıkar. Hep birlikte görürüz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Şu iki videoda ne yazık ki birazcık sert çıkışlar yaptım. Sizler için de bu konu hakkında özür dilemek istiyorum. Umarım sizler için dediğim gibi faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.